Selam millet. Ben Doğukan Özkan. <laughs> Arkadaşlar nedir bu diye soracak olursanız. Evet, geçtiğimiz haftalarda böyle bir kadın çıkmıştı, yani uçakta panik havası yaratmıştı. İşte kadının el işaretlerini görüyorsunuz. Şeytanı selamlıyor arkadaşlar. Şeytanın işaretini yapıyor resmen. Görmüş olduğunuz üzere. Burada şu olay. Şöyle acayip acayip işler yapıyor. Videoyu izlediyseniz canlı canlı şeytan selamlama arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ritüel mi diyorlardı buna? Ritüel mi diyorlardı? Bakın canlı canlı. Acayip bir şey. Şimdi videoyu izlemeyenler için videoyu da gösterelim. Evet. Çoğunuz bu videoyu izlemişsinizdir. Evet, hop. El hareketlerine bakın. Şuradan bir pencereyi açtı. Saydırıyor. Şimdi tam tersine denk gelecek. Evet. Nasıl ama? Komplo teorisi mi? Ona giriyor mu bu? Komplo teorisine giriyor mu bu? Yok, bu komplo teorisine girmez. Bu paranoyaklığa mı giriyor acaba? Şizofrenliğe mi giriyor? Neye giriyor bu? Yani bakın. Görmüş olduğunuz üzere. Resmen kadın şeytan işaretini yapıyor. Burada da görmüş olduğunuz üzere. Şurada daha net bir şekilde. Yan yana getirecek olursak, şunla şunu yan yana getirecek olursak ki anlaşılıyor net olarak. İşte. Aman Allah'ım. Alın, görmüş olduğunuz üzere aynısı arkadaşlar. Kadın aynısını yapıyor. Görmüş olduğunuz üzere. İşte böyle şeylerin videosunu çekin ya. Hiç olmadık şeyler, alakasız şeyler yapıyorsun. Aha burada bunu yaptı, aha burada bunu dedi. Alın size canlı canlı örneği işte, alın. Bu kadar net yani, al. Kadın resmen şeytan selamlama mı yapmış artık, ritüel mi derler buna, her ne oluyorsa. Kadın resmen onu yapıyor.